Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Kuzey'le beraber ne yapıyoruz Kuzey?
Minecraft Modlu Survival.
Evet arkadaşlar, Minecraft modlu Survival oynuyoruz. Az önceki video teknik sıkıntılardan dolayı kapandı. Çok güzel de çekmiştik aslında.
Süpürge baskın.
Ne? Yok o süpür...
Süpürge baskın.
Hayır hayır, süpürge baskını başka o. Onu olayın içine sokma.
<laughs> Çok komik.
Süpürge baskını başka bir şey o. <laughs>
Arkandan golem geliyor.
Gelmesin mi?
Bulmuşum.
Oğlum golemin niye eli canlı gözü?
Abi evi biz bu köyde kalan kaynaklarımız baya güzel.
Hop! Pardon ya. Lan! Bu nasıl oluşuyor bakar mısın bir? Bu nasıl oluşuyor bu? Lan niye kırdın? Ya ne güzeldi. <laughs> Oğlum gözümün önünde bir tane yavru köylü geçti.
<laughs> Ben buldum, uçtu.
Önümden böyle uçup geçti böyle. Öyle geçti ki.
Ben ben bir tane ev yapayım falan kendimize şu an.
Diye. Tamam yapsan iyi olur gerçekten. Benim yemeğe ihtiyacım yokmuş. Ama daha sonralardan ihtiyacım olacak. Bu ne abi?
Yerin altına yapak.
La tahtada mantar var. Koyuluyormuş. Niye mantar var? Bu evin bu evin sahibi kimse herhalde deli.
Şuraya yap.
Evin içinde mantar. Maşallah maşallah. Maşallah.
Benim kürem var.
Kuzey. Lan
Efendim.
kazıkçı. Gelincikler at ya. Neredesin?
Köyün yanında bir yere ev yapıyorum ben.
Köyün yanında neredesin? Aa, sende şu an demir var mı?
Evet.
Golemden mi düşürdün onları?
Evet.
İki tane golem birden doğmuş o zaman.
Köyün demircisi var.
Hayır hayır. Ha ondan mı çıktı?
Evet.
Ya Allah seni. Ben de golem öldürüp elde ettin zannediyordum ya. Oğlum ben seni hala bulamadım. Nereye gittin?
Yapmayacağım ya. Ya. Buraya yapmayacağım. Arkandayım bak. Arkandayım yanında. Heh. Gel köyü bir tane evi dönüştürek ya işte.
Ama kanka ve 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 konuşamıyorum. Ve ve ve. Onlar şey yapıyor ya, gelip gelip. Bunlar pek büyük değil ama. Ya bunu yapak o zaman.
Evi büyütek.
Ya gel la. Buna buna. Arkandayım. Bunu yapak işte. Güzel. Büyütürüz bunu. Ha?
Nasıl? Niye kötü?
Kendimiz yapak ya, bu böyle olmayacak.
Ev gurmesi. Kuzey ev gurmesi abi. Ha ben benim derim var ama hala setim var.
Buraya yapak lan, bura abi güzelmiş bak. Hem suyun yanında hem tarla falan köyün ortasında.
Tamam yapsam madem. Ben şunları öldürmeye gideceğim. Şunları. Aa bunun yavrusu varmış. Çok özür dilerim.
Balık mı?
Küçük. Çok özür dilerim.
Balık.
Aynen iyi olacak. Ama aslında kötü olacak. Yalan söyledim.
Kum topla Emir.
Ha ne kumu şurada var işte ya. Az biraz git topla kendini.
E, evi de ben yapıyorum zaten.
Ev gurmesisin sen çünkü. Ben ben bu yılda hiç iyi değilim. Niye huş odunundan yaptın?
Boş ver ya. Huş odun daha iyi, ben seviyorum onları.
Huş odunu çöp.
Emir dedim lan. Emir al şu küreği, kaz şu yerleri. Üşenmedim, kürek bile yaptım yani.
İnsan tahta taştan yapar lan. Üşengeç.
Olmaz.
Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt.
Hoppa, Giraffe Rice.
Ne craft rice oğlum?
Advanced taktikleri yapıyordum da. Ben gideceğim kuş.
Ya öyle mi olur o? Çekil. Çekil. At şu toprakları. Torpaklar. E, crafting table nerede?
Bir dakika lan, parmağım niye uyuştu benim? Aa, C T R L'ye basamıyorum.
Çalışma table'ı.
Aa, sus.
<laughs>
Elim benim niye uyuştu? C T R L'ye basamıyorum şu an elimle. Serçe parmağım benim uyuştu şu an.
Bırak.
Aha. Bir dakika.
Kanka yerini meşeden yaptım. Böyle değişik değişik odunlarla olsun. Değişik odunlarla. Böyle kategorili mat. Ama şu ev bütün düzeni bozuyor var ya o evinden.
Milyon desilyon blok su.
Kaç milyon desilyon misilyon blok sonra ne yaptın Kuzey?
Ee, huş odun buldum diyeceğim de hayvan gibi bir mağara buldum ben şu an.
Fuş ediyorum fuş. O maden bana lazım.
Girdim bile içine şu an.
Ad waypoint ekleyeyim ben buraya.
Daldım içinde.
Waypoint. Waypoint. Ev. Diyelim şöyle. Tamamdır.
Aha canım bir.
Aa, canım bir sana eve geleceğim.
Altıma blok koyamadım, yere düştüm.
Aa, sen köyden nereye gittin de buldun burayı? Neredesin tam olarak?
Biraz atıyorum. Ee, eksi X, Y, Z koordinatı eksi iki yüz yetmiş yedi.
Eksi iki yüz yetmiş yedi mi? Ben orayı nereden bulacağım?
Dursun.
Şuradan gideceğim. Yani ben eksi iki yüz yetmiş yedideyim şu an.
Oğlum. Nasıl bu?
Sen başka bir yerden girdin mi o madene?
Ben şeye geldim lan. Ada olan biyoma geldim.
Neye olan biyom?
Ada vardı yani.
Koordinat at.
Ada uçan ada.
Koordinat, koordinat. Lan.
X, Y, Z koordinatı eksi iki yüz elli dokuz.
Diğerleri?
Bakamayacağım. Aa, canım bir.
Z'yi de söyle, Z'yi de. X, Y, G'yi boş ver de X ve Z'yi söyle.
Nerede yazıyor?
F üç.
He.
Allah Allah.
iki yüz altmış dört altmış altı.
Ha gördüm. Arkandayım. Nerede demiştim bu maden arkadaşı?
Aşağıda da Emir.
Bu pek de güzel maden olmayan bir maden ama gene de şey içimize yarayacak bir maden. Maden, maden, maden. Üç tane. Kömür kesinlikle topla kanka. Kömür ilk şeyimiz olmalı. Toplayabilirsin. Allah seni. Sen yatak sen yatak şey yapmıştın değil mi?
Buradasın değil mi?
İyi o zaman. Yok. E ben de iki tane daha toprak vardı.
Emir orada benim
Aşağı düşmüş şaka gibi.
orada benim yemeklerim kaldı ya.
Ne yemeği lan?
Orada yemek bırakmıştım ben orada. Camlar Recep Tayyip Erdoğan geçiyor. Oğlum müzik açmışlar, son ses gidiyorlar ya.
<laughs>
Gibi. Dompra çalıyor hem de.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan müziği çalıyor. Dompra.
Ya Allah. Oo güzel güzel kömür çıkıyor. Maşallah maşallah.
Maden nerede? Ha buldum.
Aa! Beş. Shift'e basamadım. Aşağı uçtuydum, ölmüştüm. Aha Emir, enayi Emir benim şeyleri görmemiş. <laughs> Benim yemekleri görmemiş.
Ha senin eşyaların düştü müydü?
Hayır.
He yok ya. Ne alacağım oğlum, bende ekmek var.
Ama da yemek pişiriyor. Bir görmemişim.
Orada lav var zannettim ben orayı, biliyor musun?
Ölmem lazım acil. Bir
Niye?
dakika ben yukarı çıkayım hatta.
Bloğum var sanki.
Ya şunları.
Niye?
Bir tane demirim var, bir şey yaparsın.
Bugün benim her şeyi sorgulama günüm. Ver bakayım. Oh yeah. Lan! Yanlışlıkla <laughs> vurdum.
Bir daha mı? Bir daha. Ya, öleyim de ben gideyim buradan.
Ya enayi.
Ben geldim, evimdeyim.
Kuzey pırt olduk pırt. Bunlar pişsin.
Ev nereye yapmıştık? Biz evi nereye yapmıştık?
Oraya bir yere yapmıştık ya.
Ha, buraya.
Şu demirlerimiz pişsin. Şuradaki kömür.
Ben cidden toplamamışım, o kadar gittim.
Pırt. Ben crafting table yapayım buraya ben.
Cıbıldak, cıbıldak, cıbıldak.
Aa, sen hani şey demiştin ya iki dakika önce. O galiba bizim oradan geçiyor. Ses geliyor bir şey ama.
Hmm.
Yo ama dombra değil bu.
Ben hayvan gibi beyaz odun topluyorum.
Bip bip. Şunları atayım.
Bir kazma kanka. Emir kazma.
Tabii oğlum.
İlmi diye diyor da.
Aa dur. Benim şey vardı değil mi?
Aa burası neden böyle? Demir golemi besliyor, öldürdük. Aa! Hayır, mızrak atıyor. Mızrak atıyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şunu. Hemen tam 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 çevirdim çevirdim.
Oğlum ben şu ben şu an buraya ev gibi tünedim lan.
Lan çaldım içeri zombi girdi.
Lan ne oluyor?
Ben bu suikast yaşadım. Lan suikast yaptılar bana.
Ne oluyor oğlum?
Elim titriyor. Aa benim golem olmuş. Tamam hallediyor, işlerinden geçiyor şu an. Oğlum boğulmuşlar içeride. Kanka lan ben kılıç almıştım. Baltayı niye kullanıyorum?
Sana alıştırmışım ben. <laughs> Sana alıştırmışım ben baltayı.
Gibi ya.
Elhamdülillah.
Ya bir ara Bedwars girdim oynuyorum. Oh, kılıç yerine balta almışım, adama saldırıyorum.
Ee, ben şöyle eve T P'leneyim hemen şuradan. Piu.
Ben niye böyle saçma sapan bir...
Sen niye buradasın he? Sen niye? Oh! Lan gözümün önünde boğa dönüştü.
Ne?
Bir anda gözümün önünde boğa dönüştü. Geç artık geç. Geç buradan.
Adam, adam elmas büyülü elmas kılıç satıyor.
Elmas kılıç mı?
Bir kılıç eklem bacaklar kıymet hiç. yirmi zümrüt.
Ne? Lan çekil bir çekil çekil.
Bir.
yirmi dört mü? Ama ben nereden toplayacağım bunu? Ne? Ne? Aman boş ver ya. Başka silah ustası bulur şey yaparız. Allah pek de yirmi üç zümrüte satıyor bir de. Elindeki. Reis uyu. Uyu. Kuzey uyu.
Bir dakika.
Ha beleş öde var. E ben yünleri neden topladım o zaman?
Ben de topladım bir şey gibi.
Aman al bana.
Ne yapacaktım abi? Abi basma.
Bana vermen lazım. Ben çünkü tam set değilim.
Zaten de. Kalkan yapalım. Su kovası yapalım.
Bana tam set olma dedi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun bence. Nasıl? İyi mi?
İyi.
İyi o zaman. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadardı. Kuzey'le ev yaptık. Demir set geçtik. Oğlum bu niye burada duruyor? Burada niye enderman var? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.